Evet çocuklar, şimdi herkes Türkçe ders kitabını açsın. Sayfa iki yüz otuz dört. Selim ve Pelin metnini birlikte okuyacağız ve etkinliklerini birlikte bugün cevaplandıracağız. Hazırlık aşamasında sağlıksız beslenirseniz ne tür sıkıntılar yaşarsınız? Bir düşünün bakalım, sağlıksız beslenmenin size ne gibi zararları olabilir? En önemli dünyada sorunlardan biri obezite ve aşırı kilo. Bunlar ileride hatta çocuk yaşlarda kalp krizlerine neden olabiliyor. E, sağlık, nefes almada zorluklar yaşayabiliyorsunuz. Yürümede zorluklar yaşayabiliyorsunuz. Sağlıksız beslendiğiniz için, vitamin alamadığınız için özellikle hastalıklara karşı direnciniz azalıyor. Gücünüz azalıyor. Bunlar en önemli sebeplerden biri. Bir de diş sağlığını korumak için neler yapıyorsunuz? Biliyorsunuz ki dişlerimizi günde iki defa fırçalamamız gerekiyor. Çok iyi fırçalamamız gerekiyor. Hatta okulumuza diş sağlığı uzman doktorlar gelmişti hatırlarsanız. Sizlere nasıl diş fırçalamanız gerektiği ile ilgili sunumlar yapmıştı. Diş modeli göstermişti. Unutmayın, diş sağlığı ile ilgili o tür etkinlikleri görmüştünüz. Dişlerimizi günde iki defa fırçalayalım. Her yerini fırçalayalım. Gerektiği yerlerde diş ipi kullanalım. Bakalım Selim ve Pelin neler yapmışlar. Şimdi ilk resme bakalım. Selim, Pelin yemek hazır diye bağırıyor. Tam da hikayenin en heyecanlı yerinde diyor Pelin. Selim ise bence tam zaman, çok acıkmıştım diyor. Yemeğini yer misin Pelin diye söylemiş annesi. Canım istemiyor. Çikolata yediği için. Hiç de değil, karnım tok, acıkmadım. Bu yemek değil ki, tatlı, atıştırmalık, kıtır kıtır hım demiş, çikolatayı yemiş sonra aman bir gece uf acıyor ah dişim diye Pelin başlamış. Pelin neden yemiyorsun? Akşam da bir şey yemedin. Acıkmamıştır ki yatmadan önce atıştırmalık yedi. Atıştırmalık mı? Sen kahvaltını yapar mısın Selim? Bakın burada oyun oynuyorlar. Neden dişinin ardında? Evet bakın kaçırdım Pelin diyor. Olamaz çünkü dişi ağrıyor. Ah dişim diyor. Ah canım çok acıyor. Ne yapacağım ben? Pelin, Pelin ne oldu? İçeri girebilir miyim diye ailesi soruyor bakın. Neden dişinin ağrıdığını daha önce söylemedin? Kendi kendine geçer sandım. O kadar çikolata bisküvi yemenin sonu diş ağrısına Hiç şaşırmadım. Uf Selim, şimdi sırası değil. Annemle babamı uyandırmalıyız. Dişçiye gitsek olmaz mı? Belki sabaha kadar geçer. Gitmesek olmaz mı diyor Pelin. Olmaz Pelin. Geçmez. Tam tersi daha fazla ağrır. Arabaya biniyorlar ve dişçiye gidiyorlar. Bu geç saatte bize yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Tabii ki görevim ama daha önce gelseydiniz bu kadar ağrı çekmene gerek kalmazdı Pelin. Bu dişi çekmemiz gerekiyor. Pelin, çekmek mi? Baba! Sakin ol Pelinciğim. Dişin çekilmesi çok kolay. Hiçbir şey hissetmeyeceksin. İğne yapacak mısınız? Diyor ve tabii ki e, diyor ki oh geçti. Korkacak bir şey var mıymış? Tebrik ederim Pelin. Çok cesurdun. Bu diş fırçası da cesaretin hediyesi. Vay çok büyükmüş. Çürümüş mü? Ben de dolgu yaptıracağım. Korkma. Hiç acımıyor. H. Salih Zengin'in yazdığı bir karikatür tarzı metin. Çizimi de Merve Özdağ'ın yapmış. Burada önemli olan diş sağlığının öneminden bahsediyor. Bakın Pelin diş doktoruna gitmeseydi belki daha da acı çekecekti. Birinci etkinlikle başlayalım. Alanımızı biraz yüzde yüze küçültürsek görür müyüz? Biraz da küçültelim. Hatta bir yüzde elli yapalım, sayfayı görelim. Aşağıdaki kelimelere de anlamları eşleştiriniz. Kelimelerin bulmacadaki yerlerini yazınız diyor. Şimdi atıştırmalık. Bir ayağının bir oyuğun bir kavuğun içine doldurulan madde, bir nesne veya bir kimsenin yaptığı iş, güç veya tehlikeli bir işe girişirken kişinin kendinde bulduğu güven, yemek yerine geçmeyen ve çabuk tüketilen yiyecek, çok pişirilmekten veya kızartılmaktan kuru ve gevrek bir duruma geçmiş olan, sağlam ve dayanıklı olmayan. Bu tür soruları uzun cümleden bulmak daha kolay. Sözlükten de bunların anlamlarını araştırabilirsiniz. İlk bakalım, bir oyuğun bir kavuğun içini dolduran madde tabii ki dolgu. Evet, dolgu. Bir nesne veya bir kimsenin yaptığı iş, e tabii ki ben öğretmenim, görevim öğretmenlik. Görev. Güç veya tehlikeli bir işe girişirken kişinin kendinde bulduğu güven ve cesaret. Cesaret. Yemek yerine geçmeyen ve çabuk tüketilen yiyecekler tabii ki atıştırmalık. Çok pişirilmekten veya kızartılmaktan kuru ve gevrek bir duruma geçmiş olan kıtır kıtır. Kıtır kıtır.
Sağlam ve dayanıklı olmayan e, çürük, çürük diş. Evet, buralara numara verelim. Bir numara. Evet, bulmacamızda da bunları yerleştirmemiz gerekiyor. Ben sadece numaralarını yapalım. Zaman kaybetmeyelim. Bir numara dolgu yazarsak devamı kolay gelir. İki numara görev. Üç numara cesaret. Dört numara atıştırmalık. Beş numara kıtır kıtır ve altı numara çürük. Sizler uygun yerleri doldurunuz. Sonra diğer sayfaya geçelim. Şimdi ekranı biraz büyütebiliriz. yüz elli diyelim bakalım. İkinci etkinliğe çok mu büyük olur? Yok. Metnin konusu olan ifadeyi işaretleyelim. Selim ile Pelin'in anlaşamaması, Selim ile Pelin'in çok iyi kardeş olmalı, Pelin'in sağlıklı beslenmediği için dişinin çürümesi. Metnin konusu tabii ki Pelin'in sağlıklı beslenmediği için dişinin çürümesi. Evet, üçüncü etkinlikte bir resim var. Metindeki olayları oluş sırasına göre anlatınız. Metinde ilk başta değil mi çikolata yiyordu birincide. İkincide dişi çok ağrıyordu. Beraber siz de yapın benimle birlikte. Üçüncüde de diş doktoruna gidiyordu. Dördüncü etkinlik, metne iki yeni başlık belirleyelim. Ne yazmış Selim ile Pelin? E, en iyi bir tane düşünün bakalım sizler de. Pelin'in çürük dişi. Mesela bir başlık olabilir. Hatta başlığı kırmızı yapalım. Ve ilk harfleri büyük olur. Başka ne yapalım? Çürük diş de diyebiliriz sadece. Mesela. Evet, çürük diş. Pelin'in çürük dişi gibi ben buldum. Siz de farklı bulabilirsiniz. Beşinci etkinlik. Şimdi soruları birlikte cevaplayacağız. Pelin neden yemek istemiyor? Bakın şurada o sorunun cevabı var. Tam da burada gösterirsem bakın şurada ne diyor?
Evet, bakın, canım istemiyor diyor. Canı istemediği için Pelin yemek yemek istemiyor. Biz direkt kestirmeden açalım. Sonra çok uzayacak. Evet. Pelin, Pelin virgül, Pelin canı istemediği için yemek yemiyor. Nokta. Pelin atıştırmalıkları fazla tüketmesinden dolayı nasıl bir sağlık sorunu yaşıyor? Tabii ki Pelin'in dişi çok ağrıyor. Pelin diş ağrısını arttırınca ailesi ne yapıyor? Tabii ki Pelin'in, lütfen uzun cevap yazınız. Diş ağrısı artınca, Pelin'in diş ağrısı artınca ailesi onu diş doktoruna götürüyor. Pelin diş tedavisi için arkadaşlarına ne diyor? En son ne diyordu bakın? Korkma, hiç acımıyor diyor. Pelin virgül arkadaşlarına korkma, bakın tırnak içinde yazdım. Hiç acımıyor, acımıyor cümlesi bitti, tırnağı kapadık diyor. Nokta. İlk beş soruyu cevapladık. Bir daha tekrar edelim. Pelin neden yemek yemiyor? Pelin canı istemediği için yemek yemiyor. Öncesinde de çikolata yemişti. Pelin atıştırmalıkları fazla tüketmesinden dolayı nasıl bir sağlık sorunu yaşıyor? Pelin'in dişi çok ağrıyor. Pelin diş ağrısı artınca ailesi ne yapıyor? Pelin'in diş ağrısı artınca ailesi onu diş doktoruna götürüyor. Pelin diş tedavisi için arkadaşlarına ne diyor? Pelin arkadaşlarına korkma, hiç acımıyor diyor. Altıncı doktor, görsel ve eş anlamlarını yazalım. Yargıç, eş anlamlısı, biz de kırmızı yazalım onlar gibi. Hakim, öğrenci, talep eden, isteyen, talebe.
Öğrenci, talebe. Yedinci etkinliğimize geçelim. Ömrümüz boyunca sağlıklı bir hayat yaşamak istiyorsak dişlerimize çok iyi bakmalıyız. Dişlerimizin sağlıklı olması için onları her gün en az iki kez fırçalamalıyız. Fırçalamalıyız. Fatma dişleri nasıl fırçalayacağını bilmiyor. Ona yardımcı olmak için diş fırçalama ile ilgili kuralları aşağıya yazalım. İlk önce en önemli kuralı birlikte yazalım. Birinci kural, diş fırçası çok sert sert olmamalıdır. Ayrıca düzenli olarak değiştirilmelidir. İkinci maddemiz, diş macunu en fazla mercimek büyüklüğünde konulmalıdır. Bakın bu kuralı unutmayın. Üçüncü maddemiz, suyu kullanmadan fırçalama yapılmalıdır. Özellikle uyarmıştı diş doktoru bizleri. Suyu kullanmıyorduk. Önce fırçalıyorduk. Sonra ağzımızı durularken suyu kullanıyorduk. Ve dördüncü bir kural yazalım. Dişlerimizin her bölgesini fırçalamalıyız. Macun her yere değmeli. Ve en önemli bir madde daha yazalım. Beşinci madde, suyu fazla kullanmamalıyız. Sadece ağzımızı durularken kullanalım. Yani sadece ağzımızı durularken suyu kullanalım. Şimdi sizlerle etkinliğimizi bitirdik. Bakın bir afiş var. Diş sağlığının önemini anlatan. Diş hekimliği günüydü yirmi iki Kasım. Diş sağlığı önemlidir.
O yüzden burayı, afişi inceleyiniz. Ee, sizler de diş sağlığının önemini anlatan resimler çizip bana gönderebilirsiniz. Zaten bu videoyu sonuna kadar izleyen öğrencilerim diş sağlığı ile ilgili bana resim çizip göndermiş olur. Ve ben bunu hayat bilgisinden de size beş yıldız olarak ödüllendirmiş olurum. Afişlerinizi bekliyorum. Güzel boyayın. Aynı bunun gibi diş sağlığını anlatan bir afiş yapın bana ve fotoğrafını bana gönderiniz. Kendinize iyi bakınız. Çocuklar, hoşça kalın.